Bismillahi velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. <clears throat> Değerli arkadaşlarım, aziz Müslümanlar, sizlere çok önemli bir nasihatım var. Bu nasihata da tabii ki Resulullah'ın hadisiyle başlamamız daha güzel olur. Nasihatı onun hadis-i şerifinden almamız daha uygundur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadisi şerifinde şöyle buyurmakta. El mer'u ala dini halilihi felyanzur ahadukum men yuhalil. Manası, bir insan arkadaşının yolu üzerine bulunur. O halde sizler de kendinize kimi arkadaş olarak seçiyorsanız iyi dikkat ediniz. Efendimizin bu hadisi şerifinde önemli bir uyarı vardır. Güzel bir nasihat vardır. O da kendimize kimi dost olarak seçiyorsak, kimi arkadaş olarak kabul ediyorsak buna çok çok dikkat etmemiz gerekir. Kim istikamette bulunuyorsa, kim bizi takvaya daha çok yaklaştıracaksa, kim bize dinimizde daha çok faydalı olacaksa onu kendimize arkadaş olarak kabul edelim. Böyle bir arkadaşı seçelim. Ama herhangi bir insan değerli kardeşlerim, bizi fücura, münkere, fuhuşa, kötülüklere, münkerlere sürükleyecekse, buna sebep olacaksa böyle bir insandan uzak kalalım. Böyle bir insanı arkadaş olarak kabul etmeyelim. Bazı insanlar var istikamette bulunurken, doğru yolda bulunurken, takva yolunda yürümeye çalışırken maalesef bazı kötü arkadaşlarla kaynaşınca, kendisine kötü arkadaşlar edinince bu istikametten ayrılıyor. Veyahut takva üzerine yürüdüğü yoldan ayrılıp maalesef hali kötüleşiyor. Hali artık kötü insanlardan oluyor. Çünkü takva yolunu terk etmiş artık. Fücura, münkerlere başvurmuş. Allahu Teala bizleri de sizleri de böyle insanlardan olan şeytanlardan uzak tutsun. Allahu Teala bizi doğru yola, doğru yolda yürümeye güç kuvvet versin. Ve Allahu Teala bizlere de sizlere de değerli kardeşlerim, güzel dostlar, iyi arkadaşlar nasip etsin. Allahu Teala bizleri de sizleri de cennette buluştursun. Vallahu subhanahu ve Teala a'lem ahkem.